Aracımız Polonya'dan ithal Vitacare firmasının Umbrella No 3 serisi. 3 tane numarası var. 1 numara, 2 numara, 3 numara olarak. Şu an tanıttığım 3 numaramız. 3 numara ürünümüzün özelliği 175 santim boya kadar, maksimum boya kadar kullanılabiliyor. 75 kiloya kadar taşıyabiliyoruz. Oturma genişliği yaklaşık 40 santime kadar. Burada bakın 40 santim. Burada daraltabiliyorsunuz. Aracımızın burada kafa ayarı da var. Kafa yükseklik ayarı. Skolyoz desteği. Yanlarda yine her iki tarafta cırtlar. Burada ayarlı yapabiliyorsunuz. Yanlara ekstra tekrar eğer çocuğunuzun oturma genişliği darsa çocuk büyüdükçe rahat oturabilsin diye farklı farklı petler koyulabilir ekstra. Aracımızda tekerlek kısmı isterseniz sarhoş teker yapılabiliyor ön taraf ya da sabitleyebiliyorsunuz. Şurada vidayı çevirdiğinizde sabitledi. Burada yükseklik ayarı var. Her iki tarafta düğmeye bastığımız zaman yükselip alçalabiliyor. Burada kademe olarak 5 farklı kademede ayak boyunu ayarlayabiliyorsun. Çocuğunuzun boyu uzunsa burada paleti, ayak paletini ön tarafa kadar getirebiliyorsunuz. Aracın burada bir tilt özelliği var. Şurada bir düğme var. Bakın. Bu düğmeyi hafiften bastığında arkaya doğru yatabiliyor. İstediğiniz kademeye getirebiliyorsunuz. Bakın derinleşti. Yan taraftan da anlaşılacağı gibi. Baston bir puset. Şimdi bu derinlik ayarını tekrardan burada sıkabiliyorsunuz. Pusetimizi. Güneşliğimiz var. Güneşliğimizin burada her iki tarafta geçmeleri var. Oturtup sağ ve sol tarafa tek hamleyle oturtabiliyorsunuz. Güneşliği ayarlayabiliyorsunuz. Bunların hepsi set halinde çıkıyor. Opsiyon değil. Bakın güneşliğimizi ayarlayabiliyoruz. Burada arkada bir cepçik var. Güneşliğimizi çıkaralım. Tek kırmızı tuş var. Buna bastığında çıkabiliyor her iki taraftan. Güneşliğimizi yerinden çıkardık.
Ayak koruma tulumumuz var. Kışın evladınız üşümesin diye ayak koruma tulumunu burada her iki taraftan şu cırtları da burada sağa ve sola takarak evladınızı soğuktan koruyabiliyorsunuz. Yağmur yağdığı zaman yağmurdan korumak için yine yağmurluğu var. Aracımız baston puset gibi gözükse de biraz özellikleriyle kendini aşıyor. Burada amortisör var. Bakın. Amortisörün hemen etrafında fren sistemi var. Bunlar fren sistemleri. Şu an frenler kilitli. Frenleri açtık. Burada tekerleklerimiz bulunmakta. Şurada misal bir rampaya geldiğiniz zaman ayağınızı basıp yükseltebiliyorsunuz. Aracı yatırma olayında dikkat etmemiz gereken husus, şu ön ayaklardan birini sökmemiz gerekiyor. Ayaklardan birini söktüğümüzde şimdi yükselttiğimiz ayağı yere kaldıralım. Şu şekilde. Arka tarafında bakın burada bir topuz var. Bir burayı bir de burayı gevşetiyorsunuz. Şurada iki tane koruma halkalarımız var. Bunlar oldu, çocuğunuz ön tarafa kendini attı. Bu demir halkalar o aracın gitmesini engelliyor. Şu anda aracımız katlanır vaziyette. Tek hamleyle hiçbir şey yapmadan katladım fark ettiyseniz. Ayak kısmı, ayaklık kısmı yani burada. Onu da şu turuncu aparatımızı buradan bağlayıp sabitleyebiliyoruz. Şu anda aracımız bu şekilde. Normal hatchback bir arabaya sığabilir. Burada aparatları isterseniz biraz daha daraltabiliyorsunuz. Sağlıklı günler.